Kripto yatırımcısının yüzü bir türlü gülmedi. 2 yıl önce bir tavan yaptı, tarihi rekor kırdı. Onun ardından da sürekli ama sürekli düşüyor. Yine bir gecede çakıldı. Yatırımcısını panikletti. Paralar buhar oldu. Peki buluttan nem kapan kriptolar bu kez neden düştü? O düşüş daha da sürecek mi? Özellikle küçük yatırımcının ne yapması gerekiyor? Uzmanına sorduk ama hemen belirtelim, yatırım tavsiyesi değildir.
Şu an serbest düşüşte. Neredeyse dünden beri %5'in üzerinde değer kaybetti diyebiliriz.
Grafikler öyle bir düştü ki monitörler delindi. 1000 dolardan fazla kaybettirdi. Kriptolar yine bir gecede çakıldı.
Son 10 gündür takip ettiğimiz Amerika tarafında Binance ve Coinbase'e SEC'in açtığı davalar. İkinci neden ise aslında Fed'in faiz kararı olmuş oldu. Temmuz ya da diğer aylarda 5.25 olan faizin beklentisi artık 5.60'lara yükseldi. Bu dolardaki değer kazanımı ile beraber dolar karşısında diğer enstrümanların değer kaybetmesini sağladı. Bitcoin gibi, altın gibi.
Kripto piyasası başta Bitcoin olmak üzere gerilemeye başladı. Peki kripto para yatırımcısı için risk var mı?
25 bin dolar seviyesi kritik bir seviye. Bu seviyenin altında 20 bin dolarlara kadar bir gap, bir boşluk var diyebiliriz. Yani 20-21 bin bandını yakından takip edeceğiz Bitcoin'de. Bu seviyelere kadar düşüşler normal kabul edilebilir.
Uzmanlara göre Bitcoin'de kritik sınır 25 bin dolar. Bugün itibariyle Bitcoin o kritik sınırın altına geriledi.
Hatta 24.700 dolar seviyelerini de test etti Bitcoin. Altcoin'lerde %5'in üzerinde değer kaybetti, yatırımcısını panikletti. Ethereum'da en çok kaybettirenlerden.
Gözümüz kulağımız bu noktada Fed'de olacak. Faiz de işini bitirirse bu noktada kripto başta olmak üzere dolar karşısında altının, gümüşün ya da dolar karşısındaki diğer enstrümanların değerlendiğini görebiliriz.
Milyonlarca kişinin toplu taşımada kullandığı İstanbul Kart'ta yeni bir dönem başlıyor. İstanbul Kart sahipleri eksi bakiyeyle yolculuk yapabilecek. Şimdilik 15 liralık kredi açıldı ancak onun da artırılması isteniyor.
Eksi bakiye diye bir uygulama getirildi.
15 TL kadar sanırım inebiliyoruz aşağı. Mükemmel bir uygulama. Öğrenci olarak çok ihtiyacımız vardı buna.
O anki işimizi görebiliyoruz. Güzel, mantıklı, iyi düşünmüşler.
İstanbul Kart sahiplerine kartlarında yeterli bakiye olmadığı durumlarda da 15 liraya kadar ulaşım hakkı tanınacak.
Bizim gibi öğrenciler için paramız bittiğinde de kullanabileceğimizi düşünüyorum.
Büyük şehirlerde ulaşım gittikçe pahalanıyor. Ertesi gün yetersiz bakiye sesi kaçınılmaz.
İyi olmuş. Peki ne yapmamız lazım bunun için?
15 liraya kadar kullanabileceksin.
İyi olmuş. Benim de bitmişti zaten. Ben öğrenci olduğum için bir de sıkıntı oluyor. Hep yetersiz bakiye diyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerine göre günlük ortalama 6500 kişi bu sesi duyuyor. Yetersiz bakiye ve toplu taşıma kullanmaktan da vazgeçiyor.
Doldurmayı unuttuk. O iyi oldu yani. O uygulama güzel.
Aceleniz var, yükleme yapamadınız. İşte bu uygulama tam da sizin için. 15 liraya kadar eksi bakiye ile toplu ulaşımı kullanabileceksiniz. Amaçsa toplu taşıma araçlarını teşvik etmek.
Limit olmadığında, olumsuz döndüğünde sıkıntı oluyor. Ne yapıyorsunuz? Binemiyorsunuz veya birilerine istemek zorunda kalıyorsunuz.
Fazla akbili olan var mı? Param da var zaten. İyi. O zaman ben sizi tutmayayım. Siz beklemeyin beni.
Aa, çok güzelmiş baksana.
Yetersiz bakiye.
Evet.
Biz yetersiz bakiye deyip duralım. Özel okulların yıllık ücretleri resmen dudak uçuklattı. Öyle miktarlar isteniyor ki bir öğrenciye lise boyunca ödenen parayla mütevazı bir daire alınabilir. Sınavla alan yabancı özel okul fiyatları senelik 500 bin liraya kadar yükseldi. Düşünebiliyor musunuz? Özetle özel okulların önemli bir kısmı artık gerçekçi ol imkansızı iste şiarıyla hareket ediyor. Hem öğrencilerin o okulları kazanabilecek kadar zeki, çalışkan ve gayretli olması gerekiyor. Hem de ailelerinin onları o okullara gönderebilecek kadar zengin olması gerekiyor. Hem de hepsinin aynı anda olması gerekiyor. Dedim ya, gerçekçi ol imkansızı iste.
Benim ufak oğlum özel okulda okuyor. Bu servis fiyatları, yemek fiyatları. Daha önce bir koleje verdik. Büyük oğlumuz da orada okumuştu. Hadi dedik bunu da kendi imkanlarımızı kısalım, ona verelim. Eğitim kalitesi yüksek tabii.
Bir tanesi 50 bin liraya veriyor eğitimi, bir tanesi 250 bine, bir tanesi 700 bine veriyor. Yani burada bir denge de yok.
Hem Alman hem de Amerikan okullarının hazırlıkla beraber senelik ücretleri 500 bine dayandı. Yani 5 yıl okumanın bedeli 2,5 milyonu aşıyor. Ne kadar ödendi bir sene için?
Ben çok ödendi, hiç söylemiyorum rakam. Benim iki tane kızım var. İkisi de burada okuyor.
%110 arttı. 43 ödüyordum, bu yıl 110 ödeyeceğim. Bizim gücümüz ona yetiyor. Zorlanıyoruz tabii ama işte ne yapacaksın? Çocuğumuzun daha iyi bir yerde okumasını istiyoruz.
5 sene okuyacak, bir ömür o paraları kazanmaya çalışacaklar. Hazırlıkla beraber özel liselerin ücretleri dudak uçuklatıyor. Nasıl geçti bir sene?
Evet.
Önce küçük bey.
İyi.
Peki siz maddi olarak ne dersiniz?
Maddi olarak sınır yok ve çok kötü. Özel okullar sömürü aracı gibi oldu. Bu çok kötü bir şey.
Olmadı.
Denetim de şart.
Bazı özel okulların yatılı fiyatları 700 bine kadar dayanmış durumda. Yani hem Türkiye'de ilk 500 öğrenci arasına girip hem paralı hem çalışkan hem de zeki olacaklar.
Şimdi lise 1'e geçiyorum. Güzel geçti.
Bence eğitici bir sene oldu.
Özel okul ücretlerinin bu kadar artması herkesi çok çok etkiledi. Bu sene 200 bini buldu. Yeni kayıtlar daha da yüksek. Yani biz kurtulduk.
Herkes gücü dahilinde çocuğu için en iyisini yapmak ister.
Üçüncü sınıfa geçiyor hanımefendi.
İkiye geçti. <laughs> İkinci sınıfa
Heyecanlı mısın? İkinci sınıf olacaksın.
Evet, çok heyecanlıyım.
Öyle.
Ve onlar için çalışıyoruz. Ama öğretmenlerimiz de hakkını almalı. O yüzden kaliteyi de korumak gerektiğini düşünüyorum.